Çıkıyor musun baba?
Çıkıyorum kızım. Var mı bir isteğin?
Yok baba sağ ol. Ay Sena'dır kesin. Gelince haber ver dedi, unuttum vallahi. Alo. Heh. Yok geldim geldim çoktan. Ay kusura bakma unuttum. Ha, iyi herkes. Selamları var.
Kızım bir sorsana. Akşın nasıl olmuş?
Babam Akşın'ı soruyor.
İyi. Yani olacak.
Ha, iyi iyi. Tamam, oldu ararım ben seni. Vallahi iyi dedi, bayağı toparlamış yani. Vallahi bak aklın falan kalmasın, merak etme sen. Ya iyi dedi.
Mücahit.
Ne yaptın? Sultan'ı ona mı bıraktın yine?
Yok. Ayşe geldi. Ayşe'ye bıraktım. İyi.
Akşın nasılmış?
İyi diyorlar ama bence değil. Doğru dürüst bir şey de söylemiyorlar. Ben üzülmeyeyim diye. Ama bence iyi değil.
Hadi bakalım, buyur.
Kim bu?
Ya adı Seniye mi, Saniye mi öyle bir şey. Pazarda görmüşsündür belki. Kese kağıdı yapıp satıyorlar bunlar ana kız.
Niye bekliyor kadın seni ya?
Dedim ya, bu ricacıların ardı arkası kesilmiyor vallahi.
Ya Mücahit.
İdris ama dur ya sen de hep bunu yapıyorsun ikidir.
Hey, anlat bakalım neymiş?
Kızı yok ortada. Yani haber almış. Candan pavyondaymış diyorlar. Herifin biri takılmış peşine. Kaçırdı diyor. Yani
Tamam anlaşıldı. Aynı hikaye.
Yapma İdris, etme eyleme. Ya bak ben tek başıma bu işin üstesinden gelemem. Bak paşa olsaydı, yani o en azından belki birilerini tanırdı. Ama yani ben şimdi kalkacağım gideceğim oraya. Yani ben herifi tanımıyorum da.
Gitme o zaman kardeşim. Niye gidiyorsun ya? Ha? Niye karışıyorsun emmi? Karışma. Allah Allah.
Sen şu kadını görmüyor musun İdris? He? Hiçbir şey yapmayacak mısın? Böyle başımızı mı çevireceğiz yani?
Böyle yapacağız. Ben görmüyorum, tamam mı? Bakmıyorum. Var mı ötesi? Tek tek hepinize hesap mı vereceğim lan? Gelmeyin üstüme bu kadar, tamam mı? Allah Allah. Görmeyecek miymişiz?
Ya İdris! Ne oldu şimdi durduk yere ya? Ne bakıyorsun lan? Tövbe tövbe.
Ha geldin mi? Silindi, yemeğini yedi. Sen gelmeden yarım saat önce yatırdım. Az önce baktım uyuyor.
Ayşe.
Nasılsın?
Yaşıyorum işte.
Aramasın sormasın demişsin avukata boşanırken.
Dedim. Yüzüm yoktu. Hala da yok.
Neden her şeyi mahvettin Selim?
Kimse sormadı. Biliyor musun? Neden?
Neden seni anlamadılar diye mi?
Sevmediler diye.
Sen sevdin mi ki? Gördün mü? Yani farkında mıydın ailenin? Senin ailen kimdi Selim? Sen kendini reddetmedin mi beni, Karaca'yı, Akın'ı? En son ne zaman gittin ziyaretine Akın'ın? Artık seni sormuyor bile, biliyor musun? Ama bu olanlardan önce de yani yıllarca onu görmezden gelmedin mi?
O sandığın kapağı kapalı kalmasın mı Ayşe? Her şeye rağmen, bütün yaşananlara rağmen. Açacak mısın o sandığı?
Akın senin oğlun. Bunu ölene kadar da söyleyeceğim.
Peki.
Neden gelmedin be Selim? Hı? Neden bizi iki başımıza bıraktın?
Gelemedim, çok istedim, cesaret edemedim.
Yıkmaya, dökmeye, kırmaya cesaretim vardı da toplamaya mı korktun?
Karaca beni görmek ister mi?
Kendin sorarsın. Benim babam kim bilir nerede? Karaca'yı bilmem ama ben olsam isterdim.